Mezitli Belediye Başkanı ve bağımsız aday Neşet Tarhan, ilçede bulunan yaklaşık 13 kilometrelik sahil güzergahını kapsayan kapsamlı bir proje başlattı. Davultepe bölgesinden şehrin doğusuna doğru başlayan sahil yolu çalışmalarını yerinde inceleyen Başkan Tarhan, Mezitli sahil şeridi boyunca yaya yürüyüş yolu, bisiklet yolu ve peyzaj donatı alanları oluşturulacağının bilgisini verdi. Yaya yürüyüş yolu vatandaşların fiziksel sağlığını korumak amacıyla tartan pist olarak tasarlandığını açıklayan Tarhan, görev süremiz boyunca ilçemize birçok hizmet sunduk ve çalışmalarımıza kararlılıkla devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
Mezitli geniş bir alana sahip. Tabii ki hizmetimiz Toros Dağları'nın zirvesi Tepeköy'den Demirışık'a, Fındıkpınar'a kadar olduğu gibi deniz kenarında eşit şekilde hizmet yapıyoruz. Her kim olursa olsun, kimliği ne olursa olsun, siyasi düşüncesi ne olursa olsun 10 yıldır yaptığımız gibi bundan sonra da hiçbir kişiye, gruba, burada hevesi olan insanlara özel rant için izin vermeyeceğiz.